Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, destekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Dostluğunuz, desteğiniz benim için önemli. Ama totemler aynı zamanda sizinle ilgili de dualarınız biliyorsunuz arkadaşlar. İlişkinize dair ne olsun istiyorsanız her biriniz totem adı altında önce bir niyetinizi edeceksiniz. Daha sonra 10 tane arka arkaya 10 yorum olarak totem yazacaksınız arkadaşlar. Bu aynı zamanda sizin ilişkinizin de şifalanmasını sağlayacak. Topluca şifalanacağız. Şimdi arkadaşlar benim videolarım çok kısa biliyorsunuz. Onun için de çok uzatmak istemiyorum ama ortalama 9-10 dakika seyrediyorsunuz. Videonun baştan sona seyredilmesi gerekiyor. Hem bu bir destek hem orada mutlaka atladığınız bir kart, bir mesaj var arkadaşlar. YouTube seyredilme oranlarını gösterdiği zaman 16 dakika bile veya 17, 18, 20 dakika bile seyredilmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çok kısa çekerim. Almak istemiyorum vaktinizden çünkü bir yerden sonra değil mi bunları dinleyeceğiz, konsantre olacağız, sonra işimize gücümüze bakacağız değil mi? Onun için dostluğunuz, desteğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. 1000 beğeni, 1200 yorum, 1500 yorum buradan yürüyeceğiz arkadaşlar. Ve totemler söylediğim gibi sizin için. Emoji koymanıza gerek yok arkadaşlar. Kalp, çiçek vesaire. Sadece 10 tane yorum arka arkaya ve totem yazıyorsunuz. Onun sonucunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi çok söylemeyecektim ama hevesiniz kırılmasın. Bu totem 10 dünden beri başladık ama onun öncesindeki durumlarla alakalı kolektifimde çok fazla geri dönüşler söylediğim zaman göze gelir diye de söylemek istemiyorum ama arkadaşlar bakın çoğunlukta diyebilirim ki aklımdaki kişilerden mesajlar geldi. Onun için ben teşekkür mesajları, benim onları desteklediğim için birçok danışanım yazdı, abonelerim yazdı. Onun için bu totemlere devam ediyoruz. Olur mu? Evet, kırılma noktasındayız. Geçtik geçiyoruz arkadaşlar. Burada destekleriniz benim için önemli. Birbirimize destek vereceğiz. Alma vermeyi sağlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Aslında o ne durumda? Onu okuyacağız. Karşılıklı bakın sizin enerjileriniz. Daha sonra da seninle ilgili ne hissediyor tam şu an, kalbinden ne geçiyor diye bakacağız arkadaşlar. Önemli. Tam bugün, tam bu saatte. Evet, hadi bakalım aklımızdaki kişinin gündemi. Kişi diyor ki bir geçite kadar geldim. Ne yapmam gerektiğiyle alakalı bazı kafamda planlarım var. Ya eğlenceli bir hayatı seçeceğim Her şeyi şifalandıracağım. Bu doğrultuda hareket edeceğim ve af isteyeceğim. Ya da bakın ne dedim arkadaşlar, enerjilerde de değişiklik var. Çok fazla dönüşler var kolektifte. Yorumlar bunları destekleyecek, görüyorsunuz. Çünkü her totem yazdığınızda bir duanız, ne istiyorsanız ilişkinizle alakalı o gerçekleşmesi için niyet ediyorsunuz aslında, totem bu. Ve diyor ki aklındaki kişi şu an bir aydınlanma yaşamış, bir geçide kadar geldim diyerek başlamıştı biliyorsunuz. Her şey hayatımda güzel olması için bir af enerjisi, birinden af istemem gerekiyor ki ben hayatımda güzel şeyler olsun, bolluk, bereket olsun diyor. Aydınlanma yaşıyor şu an aklınızdaki kişi. Burada şunu alabiliriz arkadaşlar. Af ve bağışlanma enerjisinde küs ayrı dargınların barışması olarak alacağız. İlişki belli bir yerdeyse, orada bir sekteye uğradıysa, yani aslında bir gelip bir gidiyorsa, mesela ilişkiniz var mı diye sorduğumuzda evet hayır diye bile cevap veremiyorsanız gel git bir ilişki diyoruz biz buna. Aslında bunun için kişinin sizden af dileyeceği durumlar var. Şöyle alacaksınız. Aklınızdaki kişiyle her ne niyet ediyorsanız kafanızda şu an ne istiyorsanız o konuda sizden af isteyecek aslında. Hadi bakalım, gündem enerjisindeki durumu da bunu anlattı. Bir de Osho destekleyelim. Geçite kadar geldi demiştik. Bakın kopan gidenleri bakın birleştirmek istiyor aklınızdaki kişi, gördük mü? Enerjinize sağlık. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama bireysel bir danışmanlık değildir. O nedenle ilişkinizin yolu yönüyle ilgili arkadaşlar bir kere de olsa mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Daha sonrasında zaten benim hiçbir danışanım bir kere almaz. Bu devam eder. Ama durumunuzu mutlaka öğrenmelisiniz arkadaşlar. Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan da yazarak bilgi alabilirsiniz. Bütünlük kazanacağım demişti değil mi? Sökükleri dikeceğim diyor arkadaşlar. Tek uçlu, tek yön artık. Benim hayatta keyifli ve eğlenceli vakit geçirebilmem için yönümün tek olması gerekiyormuş. Ve vicdan dedi. Vicdan, bakın Osho destekledi. Neden af enerjisi isteyecek aklınızdaki kişi? Çünkü vicdanı iyi değil. İyi bir vicdana sahip değil. Ruhu şu an iyi değil arkadaşlar. Vicdan azabı çektiğinden bahsetti. Bağışlanma dedi. Yeni yeni yeniden nasıl bir ilişki istiyorsanız, bakın aniden açılan sosyal medya engelleri olabilir. Veya İlişki belli bir yerdeyse, orada sekteyse o yukarıya çıkabilir. Her an ex partner arkadaşlar iletişime geçebilir. Çünkü yeni yeni yeniden diyor kartlar bize. Şu an aydınlanma yaşadı dedik değil mi? Meditasyon yapıyor çünkü. Yani meditasyonu oturdu bizim bildiğimiz gibi bir meditasyon olmayabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi, ama dinlenme enerjisi ve kafada bir şeyleri artık oturtma enerjisi olarak alabilirsiniz aklınızdaki kişinin gündeminde. Peki şimdi ne soruyorduk? Beğeniler arkadaşlar önemli, yorumlar da önemli. Totem 10 tane yapıyoruz. Şifalanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dedik ki sizinle ilgili değil mi? Her biriniz bakın sen, sen, sen her biriniz için aslında aklınızdaki kişi bir odaklanın lütfen. Hislerine ne hissediyor şu an? Tam bugün, tam bu saatte, tam bu salisede ne hissediyor? Bir kalbini okuyalım mı? Bakalım hisleri ve duyguları diyelim. Aslında aklınızdaki kişinin size karşı gelmek istiyorum dedi. Totem, bakın totem arkadaşlar şöyle parlamasın. Aslında sana gelmek istiyorum, seninle olmak istiyorum dedi. Çünkü duygusal açıdan size karşı şu an açlığından bahsetti. Bakın 3 videodur çıkıyor. Şifa diyoruz. Her şeyi değiştirip dönüştürecek büyük arkanalar arka arkaya arkadaşlar. Aslında onun hayatında mutlaka olmanız gerekliliğini, onu hayata kattığınızı ve hem somut adımlarla onu desteklediğinizi, duygusal açıdan onu çok fazla beslediğinizi de söylüyor aklınızdaki kişi düşüncelerinde. Üçüncü kart adalet, ilahi adalet diyoruz. Arkadaşlar müthişsiniz. Gerçekten af enerjisiydi değil mi? Af diyordu, vicdan diyordu. Vicdanın altına verdiği karta bakar mısın? İlahi adalet. Evet. Şu an için arkadaşlar aklınızdaki aşıklar kartı müthiş arkadaşlar. Müthiş büyük arkanalar, adil olanları yapmak istiyorum. Kalbinden geçenlerde ben biz olmayı seçiyorum. Çünkü sana aşığım dedi. Bakın müthiş arkadaşlar, bu videonun 1000 beğeniye asla aşağı inmemesi lazım. Yorumlar artık 1200, 1500, 2000, bakın totemleri yapın mutlaka, olur mu? Aşıklar kartı dedi arkadaşlar. Müthiş müthiş 5 büyük arkana. Arkadaşlar böyle bir açılım yapmadım ben. Zaten bir yıldır böyle bir açılım denk gelmedi ama enerjiniz o kadar güzel ki. Bakın sizinle ilgili hisleri ne dedik? Bakın şu an ben belki olayları askıya almış gibi görünsem de 5 büyük arkana olaylara başka açıdan bakıyorum aslında, neler yapabilirim? Çünkü aydınlandım. Bu dinlenme enerjisi içerisinde neyi doğru neyi yanlış yaptım bu ilişkiye dair onları düşünüyorum demişti. O konuyla ilgili de gündemindeki neden sizsiniz? Çünkü bir geçide kadar gelmişti değil mi? Kararlarla alakalı. Arkadaşlar 5 büyük arkana, bu kartları mümkün değil. Ne yaparsak yapalım 5 büyük arkana yan yana gelme ihtimali o kadar düşüktür ki. İnanın çok heyecanlıyım. Zannediyorum gerçekten bu mevcut olan <clears throat> biraz önce söyleyeyim abonelerimden çok fazla dönüş oldu, danışmanlarımdan.
Özellikle Nermin Hanım, evet bu totem bizim çok aydınlanmamızı sağlıyor ama geri dönüşler çok değil. Sizden çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Çünkü siz mutlu oldukça beni seyrediyorsunuz. Dolayısıyla hepimiz mutlu oluyoruz. Bakın şimdi ne demişti? Hisleri neydi arkadaşlar? Gelmek istiyorum. Bakın kartları da ben her zaman söylerim. Neyi okuduğumu bilin diye söylerim arkadaşlar. Öyle gizli saklı bir kart okuma değildir bu. Bakın araba kartı. Evet, hislerinde, kalben duygularında sana gelmek istiyorum. Çünkü yönüm ve pusulam sensin. Tek uçlu olmak gerekiyor. Yani sağa sola oynamamam lazım. Herkes kendi durumuna göre aslında ilişkisinde bugün bu durumda nedenseniz, aklınızdaki kişi nasıl bir şekilde davrandıysa, yönünü şaşırdıysa artık yönüm tek uçlu ve sensin diyor bize ve her şeyi değiştirip dönüştürmek istediğini söyledi. Her anlamda bunu net olarak söylüyor. Bakın ilahi adalet, vicdanım rahat değil. Çünkü hayatımda bolluk bereketler olmuyor artık. Sana davranışımdan sonra dedi. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Vicdan, vicdan ve adalet kartı dedi. Ne diyeyim ben bu kartlara? Ve aşıklar kartı demişti değil mi? Bakın aşıklar kartı da af enerjisinin altına gelmişti. Beni affet, ben biz olmayı seçiyorum. Çünkü kalbinden geçenlerde sana aşığım diyordu arkadaşlar. Şu an sadece aydınlanma yaşadığını, olaylara da başka açıdan bir seyrettiğini düşünüyor, söylüyor aslında. Aklınızdaki kişi arkadaşlar hislerinde. Tekrar maceraya atılacağım. Hareket eylemi değil mi? Araba kartımızın altına gelmişti. Diyor ki evet tekrar seninle bir macera yaşamak istiyorum ve rahatlayacağım. Her şeyi değiştirdiğim zaman iyileştireceğim ben bunu, şifalandıracağım ve o zaman rahatlayacağım. Aslında şu an rahat enerjilerde değilim. Çalışacağım. Arkadaşlar müthişsiniz. Adaleti sağlamak için çalışacağım. Sana yaptıklarım için adil davranışım değildi ama bugün bu adaletli davranışımı artık sergilemek istiyorum. Bunun için çalışacağım diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Devam edelim. Kucaklama, aşıklar kartı. Bakın totemler, bakın mutlaka yapın. Yeniden başlamak. Bakın kartlar alt alta arkadaşlar. Af enerjisiyle birlikte hepsi tekrar olacak. Arkadaşlar yeni başlangıçlar, biz olmak kalbinden geçenlerde ve kucaklama diyor. Evet ben seni bu ilişkiye dair evet tekrar sarıp sarmalayıp aslında kucaklayacağım diyor. Sadece aksiyona geçmek için birazcık bekliyor. Çünkü bugüne kadar yaptıklarını yapmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Bakın farklı açıdan bakıyorum. Harekete geçsem nasıl geçeyim, nasıl davranayım? Bugün bunun aydınlanmasını yaşamaya çalışıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şimdi bu açılım bu kadar nasıl güzel çıktı? Enerjileriniz, aklınızdaki kişinin enerjileri çok değişmiş arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Kolektifte müthiş değişimler var demedi demeyin sakın. Evet çünkü sen benim ailemin ötesindesin. Bakın sen benim küçücük de olsa Bir ailemsin diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi ve bakın ne dedi, mucizesin ve en büyük mucizesin benim hayatımda diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Seni çok arzuluyorum, seni çok arzuluyorum. İlahi adalet kartının altına geldi. Yani hayatta karşı sizinle ilgili konularda çok arzu hissettiğini, onun hayatında mutlaka olmanızı düşündüğünü ve istediğini söylüyor kalbinde. Devam mı? Birlik. Bakın Osho dedi ki evet birlik olacak bu ilişkide. Olmak zorunda çünkü bunlar aşık diyor arkadaşlar. Ve kucaklama, birbirlerini kucaklayacaklar dedi. Ve bu kişi şu an aksiyona ve harekete geçecek ama bir dua, bir meditasyon enerjisi içerisinde, çünkü bu sefer her şeyi doğru yapmak istiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şimdi kolektif bir okuma, çoğunuz uyumlanırsınız ama her zaman söylüyorum arkadaşlar, her biriniz %100 bunlara uyumlanamazsınız. Her birinizin ilişkisi ve aklınızdaki kişilerin gidiş, bitiş ya da neler yaşıyorsanız o durumlar farklı. O nedenle her zaman şunu söylüyorum, totemlerinizi, iyi dileklerinizi, ruhunuzun gerçekten temizliğiyle yapın. Dilek dilerken, totem yazarken ve orada bir dua enerjisinden bahsetmişti. Aslında aklınızdaki kişinin şöyle bir durumu da var. Hayatında bolluk, bereket olmamasının sebebi size karşı yaptığı adaletsizlik olduğunu düşündüğü için bugün bir aydınlanma yaşıyor. Evet, ama ne yapabilirim diye de bir dua enerjisi içerisinde tedirgin bir hali de var desek doğru olur arkadaşlar. Aslında video, bakın dikkat edin arkadaşlar, video çok kısa. Bunu da atlasanız zaten bir konsantre dediğiniz ilk video girişinden itibaren birkaç dakika atlamayın arkadaşlar. Videolara atlamayın. Totem yazmayı unutmayın. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, çoğunuz uyumlanırsınız. Ben size özellikle söylüyorum, emoji koymadan yorumlara devam edin. Emojilere, çiçeklere, kalplere gerek yok arkadaşlar. Sadece de totem, beğeni ve abone olmak zaten sizi bu enerjiye dahil edecek arkadaşlarım. Şimdi 5 büyük arkanayla size veda edeceğim. Hiç bu kadar zannediyorum. Uzun zamandır kalbinden geçenlerde aklınızdaki kişinin hislerini 5 büyük arkana açmamıştım arkadaşlar. Onun için totemlere devam ediyoruz. Ne diyelim, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.